Every single day, I'm gonna make something.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. Bugün günlerden ee, kaç? yirmi iki Ocak Cumartesi. Şimdi aslında biz sabahtan beri bir sürü iş yaptık ama ben bunları kameraya çekmedim. Biz diyorum çünkü yanımda Erdi de var.
Merhaba.
Ya biraz canlan diyorum şuna kamerayı açarken ölü gibi.
Yoruldum ama çok yoruldum.
Tabii yoruldu, haklı. Ee, şöyle bugün biz ne yaptık Erdi başta? Erdi'yi zorla spora götürdüm. Yani önceden spora başladım diye bir video atmıştım biliyorsunuz. Ama ee, hala <laughs> henüz tam başlayabilmiş değiliz. Her akşam Erdi dönerken diyor ki Neslihan bugün gitmeyelim. Bugün hava soğuk. Bugün hava soğuk. Hani kışın kışın havanın sıcak olmasını nasıl bekleyebilirsin dedim.
Aynen.
Ve en sonunda bugün dedim ki hadi kalk gidiyoruz. Gidiyoruz. Gittik, neyse güzel bir spor yaptık. Arkasından da bugün annemler gelecekti. Hani dün konuşmuştuk annemlerle. O yüzden de evde de hiçbir şey kalmamıştı. Market alışverişi yaptık. Ee, birkaç bir şey aldık marketten. Ee, birçok şey aslında eksikti. Bir ara zaten bir on gün kadar sonra bir tekrar yüklü bir market alışverişi yapacağız. Hatta beraber yaparız. Onu da videoya çekerim. Güzel olur diye düşünüyorum. Ee, neyse alışverişi yaptık. Sonra geldik. Ben evi toparladım ettim. Tatlı yaptım. O arada Erdi de çorbayı, pilavı, işte salatayı, mezeleri falan hazırladı. Ee, arkasından da etin sosunu hazırladı. Eti de annemler gelince hazırlayacak. Hatta e, ben hem mutfağa gideyim hem de e, kahve içecek misin?
İçerim.
Tamam. Hem de tamam.
Kahve içeceğim, ondan sonra eti yapacağım.
Hem de e, bize bir kahve yapacağım. Onun için de gitmiş oluruz zaten. Beraber yaparız. Şimdi şöyle yaptığım şeyleri size de göstereyim. Şöyle burada e, pilav var. Şehriyeli pilav yaptı. E, arkasından da süzme mercimek çorbası var bu tarafta. Şu etin suyu. Sonra diğer şeyler zaten hepsi dolapta. Burada e, patlıcanlı bir şey hazırladı. E, yoğurtlu patlıcanlı bir meze. Sonra burada muslar var. Musları buraya koydu. Mus hazırladı. Ben de e, <laughs> benim bir tek yaptığım şey bu pasta oldu. Böyle bisküvili, muzlu ve üzerine de oraya süslediğim bir şey. Etimiz de burada. Bunu da biraz sonra Erdi hazırlayacak. Ben de şuraya fincanlarımızı hazırladım. Biz genelde artık hani şunları da Muda'dan almıştım bu arada. E, Türk kahvesini biz böyle hani daha büyük fincanda sevdiğimiz için şu espresso bardaklarını da yapmayı tercih ediyoruz genelde. Şimdi Türk kahvesi yerine de ben şunu çok kullanıyorum. Genellikle yani Türk kahvesi hatta bu eve geldiğimden beri de annemlerde de ya pek kullanmıyoruz. Şu Osmanlı kahvesine acayip alışmış durumdayız. Şimdi bunun içinde bakayım az var hatta. Şunu da muhtemelen almam gerekecek.
Şimdi bunu yapacağım. Şimdi her fincan için normalde, e, bir şöyle dolu dolu ölçek koyuyorum. Ölçekler bu paketlerin içinden çıkıyor zaten. E, her fincan için böyle koyuyordum. Normal Türk kahvesi fincanlar için. O yüzden bunlara <coughs> totalde hani üç dolu dolu böyle üç ölçek koyuyorum, öyle söyleyeyim. Ve saatler şu an altıyı yirmi geçiyor. Biz kahvelerimizi, kahvelerimizi içtik. Erdi şu anda mutfağa gitti. Ee, bir yanına gideyim ben de. Bakalım neler yapıyor. <laughs> Sabahtan beri mutfakta çok yorulmuş olmalı diye düşünüyorum. Ben de yine ev işleriyle falan uğraşırken bayağı yoruldum gerçekten. Siz beni böyle kamerayı açtığımda, e, saçım başım düzgün görmeye pek alışık değilsiniz. E, biraz yadırgamış <laughs> olabilirsiniz. Biraz da dedim, e, bayağıdır video çekmiyorum. Hem, e, bu sefer video çekerken biraz heyecanlandım. Hem de dedim ki bari bu sefer, e, kamerayı güzel açayım istedim. Neyse, bir Erdin yanına gidelim, sonra da, e, beraber sofrayı hazırlayacağız. Aa, duman altı burası.
Kapat kapat.
Öyle mi?
Evet.
Ne yapıyorsun? Şef. He?
Etleri mühürlüyorum.
Mühürlüyorsun.
Hmm.
Sonra ne yapacaksın?
Sonra da görürsün. Toplayacağım onları da.
Öyle mi? Sonra da onları fırına mı vereceğim?
Yo, ocakta yapacağım.
Ocakta mı?
Hmm.
Ha. Ben de biraz sonra masayı açayım diyorum. Uyar mı?
Git git.
Ha?
Uyar da git git. Kokmasın. Git git hadi.
Tamam.
Kapat hemen.
Tamam hadi.
Oh. <laughs> Yakınlaştırmışım ya. Neyse. Biz de şimdi o zaman masayı açalım. Ben şu masanın üzerindekileri bir toplayayım. Sonra seri oluruz. Ve masamız da hazır. Şöyle mezelerimizi böyle koydum. Humusumuz. Bu da patlıcanlı, e, ezmemizde. Patlıcanlı mezemizde. E, yine aynı şekilde humus. Bu da Erdi'nin yaptığı salataydı. Az önce dolapta size göstermeyi unuttum. Poşetli sarılıydı. Böyle bu şekilde hazırladık.
Ben yiyeyim bundan biraz kaşıkla. Fazla.
Ye o zaman.
Ziyan olmasın. Şey ya da böyle
İstiyorsan size koyalım götür.
küçük bir tabağa alayım ya da.
Al ondan ye istiyorsan, istemiyorsan başka tabak vereyim.
Yok şöyle küçük bir çay tabağı gibi bir şey bulursam.
Hmm.
Burada yoktur öyle bir şey.
Gel gel. Mutfak yani burası. Nerede bulacağım?
Küçücük bir şey.
Dur bekle.
E söyle bana yerini.
Vereyim. Oh.
Hı hı. Lazım değilse
Yo değil. Bunu da makinede yıkayacağım.
bu kadar fazla yapmasaydınız keşke. Yok. Tamam. Ben yiyemem.
Ay, bize bir fırça getirdim. Bu drajelerin anne beyazını kendimize mi bıraktınız?
Beyazı yok ki.
E beyazı da vardı dedin.
Açık renk olanı üstüne döktüm işte yarısını.
Ha, açık renk. Berkan da beyaz var sandı da.
Hayır.
O yüzden dedi ki bak dedi bize kötüsünü bırakmışlar, size iyisini getirmişler dedi.
Beyaz yok.
Ha.
Bir siyahı bir de kahverengisinden almış baba.
Ha.
Ee, Siyah, siyah ikişer poşet, birer poşet, öbürü tekti.
Şunları konuşuyoruz, drajeleri.
Ben de öbürünü böldüm.
Hmm. Göstereyim, babam gelirken bir sürü kuru yemiş almış da onları konuşuyoruz. Şunlar. Yıllık kuru yemişimiz. Anne yine bayağı vermiştir ha bunlara.
Bilmiyorum. İki poşetle geldi çünkü böyle.
Vallahi Noel Baba gibi.
Ben de ne ki dedim bu poşetler.
Şimdi.
Daha yiyecek durumum yok hiçbir şey.
Yok mu?
Su içeceğim. Çünkü beni yaktı.
Ha.
Kepçeyi çalkalayıp koyayım. Ver bana.
Hı. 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 Gel. Hı. Tamam. Daha koyayım mı anne onların yanına?
Yok yok, çok bile oldu. Şu bıçaktaki.
Tamam. Kalsın, yine yenir yani.
Hı.
Kur'an çarpsın on numara. Ne oldu?
Bıçağı sıyırdım.
Hı. Şimdi çayları koyayım.
Bıçak şöyle dursun mu?
Dursun. No problem. Anne şeker. Tamam sen git.
Ve şimdi annemler gitti. Burada bayağı bir yerleştirmiştik aslında tabakları falan. Sonradan tatlılar falan çıktı. Onların tabaklarını şimdi yerleştireceğim makineye. Makine artık bayağı bir doldu. Şunları da yerleştirip makineyi çalıştırırız. Şöyle sizi de alayım. Şuraya koyayım şimdi.
Bunu şey yapma, dökme. Kuruyordun yine dök, aynı karış kuru yemişim.
Tam o kuru yemişi oradan ayır. Karışmasın.
Şimdi e, makine bitmiş. Şu an bayağı bir sıcak aslında. Oo. <laughs> Buhardan ben bile gözükmüyorum ya şu an. Bu biraz e, soğusun. Ben de o arada kendime bir yeşil çay yapacağım. Hafif böyle başım ağrıyor ya. Baş ağrısı tuttu. Akşamdan beri geçmiyordu yani. Ağrı kesicimi falan da içtim ama yeşil çay mı, kiraz saplı çay mı? Kiraz saplı çay içeyim. O böyle daha böyle bir dinlendiriyor gibi aslında. Şu formun kiraz saplı çayı, bu çok güzel oluyor. Böyle tadı da tatlı falan. Güzel dinlendiriyor ve zayıflamaya da yardımcı oluyormuş. <laughs> Henüz öyle bir etkisini görmedim ama çünkü yediğim için sürekli. Bunu hatta böyle yeşil çayla falan da karıştırıyorlarmış galiba. Öyle denemedim. Böyle böyle güzel. Eğer bildiğiniz farklı bir şekli varsa böyle zayıflamaya ya da dinlendirmeye <laughs> yönelik, onları da aşağıya yazarsanız beni en azından bilgilendirmiş olursunuz. Bu soğurken ben de bunu içeyim. Sonra da makineyi beraber boşaltırız.
Ve artık günün sonuna geldik. Ee, bugün işte böyle bir <laughs> gündü sıradan. Sizi de dahil etmek istedim. Çünkü uzun zamandır dediğim gibi hiç e, beraber bir şey yapmıyoruz. Hani e, ailemi de görmüyorsunuz. Ben de kamera karşısına bayağıdır geçmiyorum. Bugün bir böyle yadırgadım hatta dediğim gibi. Ama böyle güzel bir gündü. Annemler geldi gördüğünüz gibi. Erdi çoğunlukla mutfaktaydı ve çoğunu çekemedim aslında. Sonradan e, kamerayı açmayı akıl ettim, öyle söyleyeyim size. Umarım keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur, beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Yarın e, yine bir video başlatıyor olurum. Biraz bakım, cilt bakımı vesaire yaparız beraber. Uzun zamandır çünkü cildime de pek bir şey yapmıyorum. Şu ojelerim bile yarısına kadar geldi. Biraz sonra <laughs> onları çıkartacağım hatta. E, yarın da güzel bir oje falan da süreriz hatta beraber. Böyle onu zaten onları bir sonraki vlogta görüyor olacaksınız. Umarım dediğim gibi güzel, keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Instagram adresimi de aşağıya yazıyorum. Ee, takip etmek isterseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve gelecek videolarımdan da haberdar olmak isterseniz, kanala hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman çok öpüyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>